Ormanı sevgi ve kuleci korur. Hava.
Ne şöyle bakayım.
Merkez Kızıldamlar.
Az şöyle.
Bunun sesi Kızıldamlar.
Evet, evet. Üye olmuş ama.
Cihaz kontrol.
Ahmet Bey cihaz kontrol.
Öyle mi? Yapılan noktada değil yani. Yapacağız, yapacağız.
Hafif sisli, sakin, rüzgar yok.
Çok duman var yani, değil mi?
Adım Huriye Karaboğa.
Evet.
23 yıldır burada görev yapıyoruz eşimle beraber. Gözetliyoruz. Yangın sezonu başladığında haberleşmeyle ilgili çalışmamız var.
Evet.
Memnunuz. İşimizi severek yapıyoruz.
Sıkılmıyor musunuz buralarda?
Yok, alıştık. Önceleri biraz sıkıldık ama şimdi çok memnunuz. Alıştık. Var, iki tane kızım vardı. İlkokuldan beri buradayız. Sonra şimdi iki tane torun var.
Torunlar da burada şimdi.
Torunlar da yanımızda.
Torunlar da yanımda.
Gel yanlarına sen de.
Gel. Gel kızım bakayım gel.
Gel yanlarına sen. Geç anneannenin yanına.
Evet.
Evet, ben Ahmet Ali Karaboğa. Eşimle beraber 23 yıldır burada görev yapıyoruz. İşte yangın sezonu başladığında değişik hava şartlarını, duman ihbarını şefliğimize ve müdürümüze hemen bilgi veriyoruz. İşte ormanlarımızı gözetliyoruz eşimle beraber. İşimizi severek yapıyoruz.
Evet.
İşte şu an çok rahatımız da iyi, içme suyumuz var, binamız güzel, her şeyimiz mükemmel. Herhangi bir sıkıntımız yok.
Bu yer Kızıldamlar Yangın Gözetleme Kulemiz. 1250 rakımdayız. Tömük beldesi, eski belde biliyorsunuz. Karayakup Köyü ve Sinap Köyü'nün en hakim noktasındayız. 1250 rakımlı yerdeyiz. Bizim Erdemli İşletme Müdürlüğümüz sınırında 6 tane bu şekilde gözetleme kulelerimiz var. Yangına hassas olan ormanlarımızın görülebileceği hakim yerlerde bulunuyor bu kulelerimiz. Burada görev yapan arkadaşlarımız hakikaten bunlara görevli demekten ziyade fedakar gönül bekçileri diyelim bunlara. Çünkü gördüğünüz gibi yolun ulaşımının, yaşam imkanlarının çok sınırlı olduğu yerler. Tamamıyla gönüllülüğe dayalı, sevgiye dayalı yapılabilecek bir iş. Çünkü gerçekten meşakkatli. Yani bir gezmek amacıyla, dinlenmek amacıyla kısa süreli gelinebilecek yerler ama uzun süre, uzun süre dediğimizde işte Haziran'dan Ekim sonuna kadar yaklaşık 5 ay süresince kesintisiz olarak 24 saat bu arkadaşlarımız burada görev yapıyorlar. Burada yiyip içiyorlar, burada yatıyorlar, burada barınıyorlar. Ve çok ağır da sorumluluklar var. Yani şu görmüş olduğunuz uçsuz bucaksız yangına hassas ormanların Güvenliği onlara emanet. Onlardan aldığımız bilgilerle biz bu yangınlara mücadele edebiliyoruz, ormanlara müdahale edebiliyoruz. Dolayısıyla yaptıkları iş hakikaten gönül elçiliği, gönül fedakarlığı olarak addedilebilecek bir iş.
Çok güzel. Erdemli bir duman ihbarı var. Aracı çıkarıyorum. Amirlerimize bilgi verir misin? Anlaşıldı mı Erdemli? Anlaşıldı. Duman nerede? Tamam, bizim kuzey tarafımızda, Kızıldamlar Kulesi'nin kuzey tarafında 32 aracımızı hareket ettireceğim ben.
Onu meşhur edeceğiz. Öyle.
Şu kurularını zorlanıyor.